Ben Hasan Sabbah. bin elli yılında Selçuklu Devleti'nin sınırları içinde olan Kum şehrinde doğdum. Aslen Yemen Araplarından olan babam bana on iki imamın yolunu öğretti. Oysa genç yıllarımda Rey'de tanıştığım bir daiden İsmaililiği keşfederek gerçek yol olduğuna karar verdim. Hocam zihnimi Mısır'ın Fatımi ışığına çevirmemi istedi, böylece yola koyuldum. Halife Müstansır'ın huzurunda entrikaları gördüm. Bir süre sonra Nizar'ın imametini savunduğum için sürgün yedim. Artık Nizarilik için mücadele etmeye başladım. Horasan'a geri döndüm ve uçsuz bucaksız diyarlarında dolaştım ve fedailer edindim. İnancımın sarsılmaz bekçileri oldular. Her biri yolumda ışık tutan bir meşale gibiydi. Yeterli gücü toplayınca gözlerimi efsanevi Alamut Kalesi'ne diktim. Kılıç savurmaya gerek duymadan zeka ve ustalıkla kalenin komutanını kandırarak Alamut'u ele geçirdim. Kalenin duvarlarını değil, zihinleri inşa ettim. Nizamül Mülk'ü öldüren fedaim sıradan bir katil değildi. Uzun süre onun sadık korumasıydı. Macera dolu hayatım bin yüz yirmi dörtte Alamut Kalesi'nde sona erdi.